Çay toplamaya çok küçük yaşlarda başladım. Kendimi bildim bileli çay topluyorum diyebilirim. Okumazsan çay toplarsın diyorlardı. Çaylıkta çalıştım, ettim. Üniversiteyi kazandım, gittim, geldim, üniversiteyi mezun oldum. Halen daha çay topluyorum, ben anlamaz. Ama bu çaylıklar ne doktorlar, ne mühendisler, hakimler gördü. Dilleri olsa da konuşsa. Çek, çek. Tamam, dur. Bir gün babam aradı ben üniversitedeyken. Oğlum dedi, seni özledim dedi. Nerede kaldın? Ne zaman geliyorsun falan dedi. Şaşırdım. Çünkü ilk defa başıma böyle bir şey geliyor ve neyse biraz irdeledim ettim falan filan, hayırdır gibisinden. Sonra öğrendim ki çay toplayacak adam bulamamış. Beni bekliyormuş. Şimdi arkadaşlarım yaz tatillerinde geziyorlar, tozuyorlar, tatillerden snapler atıyorlar, hikayeler atıyorlar. Çekindiğim için şey yapıyorum, bu dağlardan mağlardan fotoğraf atıyorum. Zannediyorlar ki Karadeniz turu yapıyor, şey yapıyor. Halbuki bilmiyorlar ki çaylıktayım. Yağmurdan ve güneşten korunmak için kendime bir şapka aldım. Almaz olaydım. Amerikalı dediler, Trump dediler, Yankee dediler, Cowboy dediler, esmer olduğum için Obama dediler, şapkayı çıkartınca Afganlı dediler, mülteci dediler, dediler de dediler. Bir türlü benim de yerli olduğumu kabullenemediler. O biraz canımı sıkıyor. İstanbul'da üniversite mezuniyetim vardı bakın. İnanır mısınız, gidemedim. Çaydan sebep. Ya bizimkiler de gönlüm kırılmasın diye çaylıkta yaptılar mezuniyet törenimi. Böyle çok sakin, sessiz, sakin bir mezuniyet törenim oldu yani. Gidemedim. Ha, iyi yönleri de yok değil ha. 10 saat makas sallarken düşünmeye çok fırsatı oluyor insanın. Düşünüyorum. Bunu nasıl yaparız, bunu nasıl yaparız? Gelecek hayallerimi kuruyorum, ertesi gün beğenmiyorum, yıkıyorum, tekrar yapıyorum. Müthiş bir beyin fırtınası yapıyorum. Herhangi bir gelecek kaygım yok. Çünkü herhangi bir geleceğim yok. O yüzden yaşayıp gidiyorum. Bakalım, ben de çok merak ediyorum ne olacak.
Hayatta ne olursan ol, bu dağlarda yaşıyorsan bu çay toplanacak. Ben onu anladım. O yüzden madem toplayacağım, bari çaycı olayım dedim. Master'ımı Hindistan'da yapmayı düşünüyorum. Çin'den çağırdılar. Ama orayı pek düşünmüyorum. Yok 21. yüzyılda yaşıyormuşuz da iletişim çağıymış falan filan. Telefon bile zor zor çekiyor burada. Şöyle oturup da bir çay içebiliyorsam o tüm yorgunluklarımı alayım. Ay, çay soğudu ya.
Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan.